Anne kafam karıştı.
Tamam.
Yolcu mu var sırada?
Yolcu.
Niye bir tane de sözlü söyle oğlum.
Baba.
Evet.
Sazın değil parmaklarına kurban olurum senin. Lan ben çekiç.
Çal çal yolcuyu çal hadi.
Geçen güzellikler hep senin olsun.
Şey normal şöyle mi çalayım?
Amin canım.
Yoksa şöyle mi çalayım?
Nasıl istersen, nasıl hoşuna gidiyorsa öyle çal.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu. Bir anadan dünyaya gelen yolcu. <laughs> Sözlerini de unuttum. Çeke çeke.
Eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Başka parçayı
Elini açıyor.
başka parçaya kaydı eli.
Neyse. <laughs> Kaydı.
<laughs> Ha bir de sözlü
He. Şaşırdım.
Harika.
söyle.
Baba ama
Her şey istediğin gibi oldu.
Hadi kurban olayım.
sevdiklerimi çalma.
Teşekkür ederim.
Sevdiklerimi çalma.
Tamam hadi ha sarhoşla hangi bir de sen çal.
Olsun. Ama tamam ama sesli olacak oğlum, hem de söyleyeceksin.
Bak söyleme.
Bak baba siz ne söz verdin?
Hadi söyle.
Ne?
Söz verdin ya, unutma.
Ne?
<laughs>
Söz verdin ya çalacağım diye dedin.
Bugün İngilizce dersini iptal ettin.
Baba ben sözümü tuttum. Ben sözümü yaptım önceden. Baba ben yaptım.
Hadi sen sözünü biliyorsun, sen sözlü söyle.
Ben yaptım.
Hadi sen bir tane parça söyle.
Hadi hadi yenge onu dinlemiyor. Yüksek söyle.
Karlı dağlar, kara bulut içinde.
Kara bulut içinde
Yaylası hüzünlü, yöresi bir hoş. Sevdalı yolcular umut içinde. Hayalin düğünü, töresi bir hoş.
töresi bir hoş, bir hoş.
Bir hoş. Ham sarhoş,
Sarhoş hangi sarhoş, yolda yabancı sarhoş, el çek de bir kalbimden, içimdeki
yolda yabancı el çek tabip kalbimden.
İçimdeki sancı sarhoş, içimdeki sancı sarhoş.
sancı sarhoş.
Hayalin düğünü, töresi bir hoş.
Bir hoş, bir hoş.
Ham sarhoş, ham yolda yabancı sarhoş.
Hancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içimdeki sancı sarhoş, içimdeki sancı sarhoş.
El çek tabip
Ay kurban olurum sana.
Çal davulcuyu çalayım mı?
Harikasın oğlum. Çok teşekkür ederiz.
Aynen.
Çal davulcuyu da çalayım.
Dur çal davulcuyu da çalacağım.
Şu 2014'ü kim gitti de kim gördü? Kim gitti de kim gördü? Gelen giden aynıdır, Kara belgene doğru, kara belgene doğru. Omuzumda bu vebal, çal davulcu
Vebal. Çal ha çal, çal davulcu çal ha çal. Omuzumda bu vebal.
Çal davulcu
Çal ha çal, çal davulcu çal ha çal. Omuzumda bu vebal, çal davulcu çal ha çal, çal davulcu. Ha?
Bunun düğününü başkasını getirmeye gerek yok.
Davulcu suya düştü,
Oğullarım çalar, biz de oynarız.
Aynen.
kasnağı suda pişti, kasnağı suda pişti. Zurnaydı zurnadır, zurnaydı zurnadır, yalnız çalan değişti, yalnız çalan değişti. Omuzumda bu vebal, çal davulcu çal çal, çal davulcu çal çal. Omuzumda bu vebal, çal davulcu çal çal, çal davulcu çal çal. Basın işi eğer, bilmeden boyun eğer, bilmeden boyun eğer. Sana derim davulcu, sana derim davulcu, bu tokmak sana değer, bu tokmak sana değer. Omuzumda bu vebal,
Çal davulcu çal ha.
omuzumda bu vebal, çal davulcu çal çal, çal davulcu çal çal. Omuzumda bu vebal, çal davulcu.
Bu vebal, çal davulcu çal ha çal, çal davulcu çal ha çal. Bir de söyleyin çal.
Anne sen benim kafamı karıştırdın. Şöyle ağız yüz hareketleri yapıyorsun.
Sen de ona bakma oğlum, annene bakma.
Nereye bakayım başka?
Hadi hadi.
Elim terledi.
Ötme bülbül.
Elim terliyor.
Ellerine sağlık. Akşama bak.
Hadi bu da son olsun.
Ne?
Doyulur mu?
Doyulur mu, doyulur mu bu canana doyulur.
Onu da bilmiyorum ya.
Biliyorsun esasında.
Tamam, söyleyeyim de öğretmen öğretsin size.
Dayına onu çal bak. Video yap, dayına atalım. Ali'dendir, Atatürk bir parça.
Çalarım. Çalarım, çalarım.
Teşekkür ediyor yengen sana.